Türkiye Fırıncılar Federasyonu Başkanı Halil İbrahim Balcı ile beraberiz. Merhabalar başkanım.
Merhaba, kolay gelsin.
Koronavirüs kapsamında fırıncılar biliyorsunuz çok etkilendi. Satışları düştü. Zaten bir sürü problemleri vardı. Bunun üzerine kat kat problemler bindi. Fırıncılar olarak nasıl bir önlem almayı düşünüyoruz bu konuda?
Şimdi bu konuda ülke olarak her kesim sıkıntıda. Dolayısıyla her kesim etkilendiği gibi fırıncı esnafımız da etkilenmiş oluyor. Bu etkilenme yalnızca evde ekmek yapma olarak değerlendirmemek gerekir. Evde insanlarımız dışarı çıkmadığı müddetçe ekmekten daha çok, daha kolay yapması gereken börek, kek, poğaça yapmaktı. Dolayısıyla satışlar etkilenmiştir. Her kesim etkilenmiştir, her meslek grubu etkilenmiştir. Bizim temennimiz ülkemizin içinde bulunduğu, dünyanın içinde bulunduğu bu virüsten bir an önce çıkması durumunda esnafımız kısa zamanda toparlayacağını düşünüyorum. Ama bunun uzun süreç olması durumunda her esnaf kesimi olduğu gibi fırıncı esnafımız da bundan azami ölçüde etkilenmiş olur ki o zaman ne yapmak gerekir? Bunun mesafe süreci ne kadar olduğunu bakarak hem hükümetimizin hem devletimizin hem fırıncı esnafının alması gereken tedbirler nelerse o zaman onları değerlendiririz.
Ekmeğin satış şekli, poşete girmesiyle alakalı bir sürü konu çıktı. İşte poşete girsin, bayiye gitsin, poşetlenmeden bayiye gitsin, işte fırıncı istedi ki poşet masrafını tek başına üstlenmesin. Bu konuda nasıl bir çalışma yapılabilir ya da bir çalışma yapıldı mı?
Bu konudaki çalışma yapıldı, bitti. Bundan sonra bunu konuşmak, işte poşet parası şöyle olsun, poşetli olsun, poşetsiz olsun demek artık işi gücü olmayan insanların yaptığı, gündeme getirdiği konuşma şeklidir bu. Bakın ya bunu konuşanlar fırın işletmeciliği yapmayan insanlardır ya da poşetçilerle yakın bir dostluğu veya poşetçiler bunu gündeme getirir. Bakanlık bunu belirlemiştir. Ekmek poşetli, kağıtlı ya da poşetsiz olarak satıcıya, bayiye gittiğinde bayi tüketici olan vatandaşa kesinlikle bunu el değmeden ambalaja koyarak, poşete koyarak verme hakkına sahiptir. Uygulama bu şekilde Türkiye'de devam ediyor. Bunda şu anda yaşadığımız ilk günler bir iki ilin ilçesinde sıkıntı yaşanmıştı uygulama noktasında. Bu konuda da gerekli çalışmalar yapıldı. Herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Poşet gündemimizde değil bizim şu anda.
Fırıncıların şöyle bir düşüncesi var. Poşet masrafını sadece biz değil, bayiler de karşılasın. Bu konuda fikrinizi merak ediyorum.
Ne poşet var, ne masraf var, ne bir şey var. Poşetli ekmek poşetli gidiyor. Poşetsiz ekmek nasıl daha önce ambalaja konuyorsa, kağıda veya plastik poşete konuluyorsa satıcı tarafından veya Müşteri tarafından eldivenle almak kaydıyla yine poşet ambalajına koyulup o şekilde alınıyor. Yani temas olmuyor. Teması ortadan kaldırmış oluyoruz. Bakkal önlerindeki dolabı kaldırmış oluyoruz. İçeriye alıyoruz. Satıcının gözetiminde tüketiciye ekmek veriliyor.
Ramazan ayı yaklaşıyor. Ramazan ayında pide fiyatları ne olacak belli mi? Yoksa bunu konuşmak için erken mi?
Şu anda pide fiyatlarını konuşmak erken, bir de her il kendisine göre zaten bunu belirliyor. Yani bu süreçte geçmiş yıllarda olduğu gibi meslektaşlarımız, ilgili odalar ülkenin içinde bulunduğu bu durumda göz önünde alınarak daha hassas davranacaklarını düşünüyorum. O konuda bir sıkıntı yok. Fırıncı esnafımız gerekli hazırlıklarını yaptı. Bu konuda da bir sıkıntı yok. Bu süreçten sonra olağanüstü bir durum olmaması durumunda illerimizde gerekli tedbirler alınarak Ramazan'da Ramazan pidesi de satılacaktır.
Son zamanlarda maya marketlerde tükendi deniyor. Fırıncı bu durumdan etkilenecek mi başkanım?
O konuda gerekli tedbir alındı. İnsanlarımız marketten mayayı bir aydaki satışın 6 katını bir ayda almalı durumunda bakkallarda haliyle kalmamış oldu. Yani bu şuna benzer. Bugün bu işletmenin maya tüketimi bir koli ise biz 15 günlük maya tüketimini bir defada alırsak bayide de maya kalmaz. Böyle bir durum oldu geçici olarak. Hem mayanın hem kolonyanın ham maddesi melas olduğundan dolayı ham maddede, maya imalatında ham maddede bir sıkıntı baş gösterecekti. Bunun önlenmesi için, bu sıkıntıyı yaşamamak için Gümrük ve Ticaret Bakanlığımız melas ithalatının vergisini sıfırladı. %31 olan vergi sıfırlanmış oldu. Dolayısıyla maya imalatı yapan fabrikalar dışarıdan melas getirme hakkına sahip oldu. Bu sıkıntı, ham madde sıkıntısı ortadan kalktığı için şu ana kadar fırınlarımızda maya yönünde bir sıkıntı olmadı. Bundan sonra da olacağını zannetmiyorum. Gerekli tedbirler alındı. Yalnız maya değil, un konusunda da bir sıkıntı yaşamıyoruz şu anda. Tarım Bakanlığı da Ofis Genel Müdürlüğü de bu konuda gerekli çalışmayı yaptı. Bizim fırıncı esnafı olarak şu anda ham madde konusunda, temini konusunda bir sıkıntımız yok.
Fırıncıların maske, eldiven gibi, bone gibi ürünleri çok fazla tüketiyor. Şu anda bu ürünleri bulmakta zorlandıklarını söylüyorlar. Buna bir çözüm bulunabilir mi? Nasıl bir çözüm getirilebilir? Dezenfektan gibi örneğin.
Bugüne kadar fırıncı esnafımız kendisi bunu pahalı da olsa 100 tanesine 250 lira, 500 lira vererek de olsa maske temin ediyordu, satın alıyordu. Artı bir maliyet getiriyordu. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla yasaklanmasıyla birlikte, satışın da yasaklanmasıyla birlikte illerdeki belediyeler ve valilikler bu konuda yardımcı oluyorlar.
Özellikle fırıncı esnafın ve çalışanların maske temini konusunda illerdeki odalarımız bu kuruluşlarla diyaloğa girerek fırınlarımızın maske tedariki konusunda gereken çalışmayı yapması gerekiyor.
Vermek istediğiniz bir mesaj halkımıza ya da fırıncılarımıza var mıdır?
Halkımıza vermek istediğimiz mesaj devlet büyüklerimize veriyor. Bu süreçte mümkün olduğu kadar dışarıya çıkmadan kendimizi koruma altına alarak gerekli hassasiyeti ve hijyeni göstererek bu süreci geçirmemiz gerekiyor. Hep birlikte mücadele etmemiz gerekiyor. Fırıncı esnafımıza da ilk günden itibaren söylüyoruz. Hijyen tedbirlerinizi 1 ise 5'e çıkartın, 5 ise 10'a çıkartın. Hijyene imaratta zaten dikkat ediyorduk. Bundan sonra çok daha fazla dikkat etmek zorundayız. Kendimiz için, vatandaşımız için, çocuklarımız için, ülkemiz için çok dikkatli olmamız gerekiyor. Ve bu süreci el birliğiyle atlatmamız gerekiyor. İnşallah kısa zamanda Allah'ın takdiriyle bu süreci de atlatmış oluruz.